Merhaba. Hümanizmin başı olan Erasmus Avrupa'yı kalemiyle yönetiyordu denir. Abartılı bir ifadedir elbette. Ancak Rönesans döneminin düşünsel altyapısı olan hümanizmin sonraki çağları dönüştürücü gücü düşünüldüğünde onun aydınlanma tarihindeki büyük önemi çok net ortaya çıkar. Hümanizm İtalya'da doğmuş, matbaanın yayılmasıyla güç kazanmış, dönemin zenginleri ve hatta kitabın savunucusu olma vasıflarıyla papalar tarafından desteklenmiştir. Antik çağın yeniden doğuşu olarak başlayan dönemde hümanizm, insanın saygınlığı fikrini merkeze alır. İnsanın kendi kendini tanıma yeteneği ve zorunluluğu olduğunu söylemişlerdir. Dolayısıyla hümanistlere göre insan kendi kaderinden sorumludur. Onlar insanın yalnızca ölümden sonraki hayatı düşünmek yerine bütün benlikleriyle bu dünya üzerinde yaşamasını istemişlerdir. Bu kapsamda Erasmus'un "Ben dünya vatandaşı olmak isterim" sözü önemlidir. Din konusunda ise hümanistler insanın kendi içindeki dine inanırlar ve din kavramına özgür düşünceyle yaklaşırlar. Ancak kiliseye ve kilise kurumlarına saygı duymayı da ihmal etmezler. İşte tüm bu çerçeveden bakıldığında özgür tanrıcılığın hümanist bir temeli olduğu çok net ortaya çıkmaktadır. Özgür tanrıcılık bir din değil, din yorumudur. Bu yeni anlayış içerisinde insanlar Tanrı'yı bildikleri, istedikleri şekliyle adlandırır. Çok tanrılı, tanrısız ya da peygambersiz inanca sahip olanlar da diledikleri şekilde seslenmeyi sürdürebilir. Dolayısıyla onları özgür tanrıcı yapan hangi dinden köken aldıkları, tanrılarının niteliği ya da niceliği değil, dini yorumlama ve yaşama yollarıdır. Çünkü özgür tanrıcılık yeryüzünün gelmiş geçmiş tüm dinlerine eşit mesafededir. Hepsini aynı derecede saygıdeğer bulur. Birleştirici, bütünleştirici ve özgürleştirici bir anlayıştır. Tam özgür olan bu çeşitliliğin ve zenginliğin ortak hedefini gösterir. Ve bu hedefi Allah, Baba, Oğul, Kutsal Ruh, Brahma, Vishnu, Shiva ya da Nirvana olarak belirlemekte bir sakınca yoktur. Çünkü tam özgür olan bir tanrı adlandırması değil, insanı doğru tanımlama ifadesidir. Ve ona yaraşmanın yolu özgürleşme sorumluluğu almaktan geçer. Tüm dinler ve onların tüm mezhepleri tanrısal gerçeğin ya da mutlak bilginin tek sahibi olduklarına inanır. Bu bakış altında da birbirlerinden ayrılırlar. Özgür tanrıcılık ise hepsini birden teklikte çokluk, çoklukta teklik ilkesiyle değerlendirir. Evet, tüm dinler doğrudur, gerçektir. Ancak teklik ifadeleri çoklukta, çokluk ifadeleri de teklikte kaynaşır. Ve özgür tanrıcılar bu büyük kaynaktan damıttıkları kadarıdır.
Kadehlerinde İslam aroması fazlaysa özgür tanrıcı Müslüman, Hristiyanlık aroması fazlaysa özgür tanrıcı Hristiyan ya da aromalarına göre özgür tanrıcı Budist, özgür tanrıcı Hindu olabilirler. İnsanlığın büyük din kaynağından damıttıkları gerçek birbirlerine yakın oranlarda bulunduğunda ise kendilerini yalnızca özgür tanrıcı olarak adlandırırlar. Çünkü özgür tanrıcılıkta din kişiye özeldir ve tam özgür olana yaraşırlılığın yolu sınırsızdır. Tüm bu yollar anlamını karşılıklılıkta bulur. Özgür Tanrıcılık yayınlarımız Kara kanalı içerisinde her üç yayından birisi olacak şekilde devam edecek. Sağlıcakla kalın ve mutlaka özgür tanrıcılığı tanıtanlardan olun.